Merhaba değerli öğretmenlerim ve sevgili izleyenler. Bu videomda sizlere Türkiye'nin en büyük eğitim sitesi Eğitimhane'nin kurucusu olan Tekin Murat öğretmenimizin aylardır üzerinde çalıştığı ve hayata geçmesi artık an meselesi olarak gördüğüm ders eğitimhane nokta com ya da kısaca ders portalı da diyebiliriz. Bu portalı tanıtmaya çalışacağım. Daha önce var olan ve pek çoğumuzun kullandığını düşündüğüm öğrenci portalı ile Matematik Eğitimhane portalının bir birleşimi aslında bu. Peki nedir ders portalı, ne işe yarar diye soracak olursanız, ders portalı öğretmenlerin kendi sınıflarını oluşturabilecekleri, öğrencilerine ödev verebilecekleri tamamen ücretsiz bir sistem. Sadece içerisinde bulunduğumuz zorunlu uzaktan eğitim sürecinde değil, ileriki zamanlarda da pek çok öğretmenimizin işini kolaylaştıracağına inandığım bu sistemi kullanarak öğrencilerimize etkileşimli ödevler gönderebilir ve bunları kontrol edebiliriz. Nasıl kayıt olacağız? Öncelikle ders eğitimhane nokta com adresine giriyoruz. Adres satırına bunu yazarak girebiliriz veya sık kullanılanlarımıza eklediysek oradan daha kolaylıkla ulaşabiliriz. Burada öğretmen kısmına tıklıyoruz. Sayfanın altında bulunan kayıt ola tıkladıktan sonra kayıt sırasında üye adı, e-posta ve şifremizi yazarak üye oluyoruz. Ben daha önce kaydolduğum için şu anda farklı bir üye adı kullanarak üye olmaya çalışacağım. Üye adı ve şifremizle giriş yapıyoruz. Giriş yaptığımızda bizden ismimizi ve bulunduğumuz ili yazmamız istenecek. İlin istenmesinin amacı arkadaşlar öğrencilerimizin il bazlı sırasını görebilmemiz içindir. Bulunduğumuz ili başkaları göremeyecekler. Daha sonra istersek bu bilgileri değiştirebiliyoruz. Öğrencilerimizi ekleyebilmek için öncelikle sınıf oluşturmamız gerekiyor. Sınıfımızı oluşturmak için de sınıf ekleyi tıklıyoruz. Sınıfı, şubeyi ve öğrencilerin bulunduğu ili seçiyoruz. Eğer, e, sınıfınızda farklı seviyede bulunan öğrenciler varsa ve, e, siz bu öğrencilere daha hızlı ödev vermek isterseniz farklı seviye grupları oluşturabilirsiniz. Seviye grubu oluşturduğumuzda bu sadece bizim daha hızlı ödev vermemizi sağlar arkadaşlar. Öğrenciler farklı bir seviye grubunda olduğunu dahi bilmezler. Eğer seviye grubu oluşturmak istemezsek tüm öğrencileri normal grup olarak kaydedebiliriz.
Sınıf oluşturduktan sonra sınıfımızı düzenleyebiliriz. Örneğin e, buradaki düzenle butonundan giriş yaparak sonraki yıl bir üst sınıfı seçip kaydettiğimizde bu sınıfa kayıtlı tüm öğrencileri üst sınıfa taşımış oluruz. Oluşturduğumuz sınıfı istersek silebiliriz. Yalnız e, silebilmek için bu sınıfta öğrencinin olmaması gerekiyor. Silme işlemi için öğrencilerimizi ya oluşturduğumuz başka bir sınıfa taşımalıyız ya da önce öğrenci kayıtlarını silmeliyiz. Daha sonra sınıfı silmemiz mümkün olacaktır. Birden fazla sınıf ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Özellikle birleştirilmiş sınıf okutan öğretmenler veya branş öğretmenleri bu özelliği kullanarak birden fazla sınıf ekleyebilirler. Öğrencilerimizi ekleyeceğimiz sınıfı seçip öğrenci ekle diyoruz. Açılan sayfada en az bir, en fazla on öğrencinin ismini yazıp ekleyebiliriz. Ben şimdi kendimce bir on kişilik sınıf listesi oluşturayım. Eğer ondan fazla öğrencimiz varsa bu sayfayı tekrar kullanarak öğrencilerimizi ekleyebiliriz. Burada öğrencilerin isimlerini yazarken dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü yazılan ilk isme göre bu öğrencilere üye adı oluşturulacak. Öğrencinin adı sonra değiştirilebilir ama üye adı değiştirilemeyecektir. O yüzden burada dikkatli olmak gerekiyor arkadaşlar. Hata yaptığınızda da o öğrenciyi siler, tekrar kaydedebilirsiniz. Öğrencilerimizi kaydettiğimizde sistem öğrencilerimiz için otomatik üye adı ve şifre oluşturacaktır dedik. Üye adları bulunulan ilin plaka kodu, öğrencinin ilk adı ve iki haneli bir sayıdan oluşuyor. Üye adı ve şifreleri toplu olarak görebilmek için şifreler sayfasına bakmamız yeterli. Açılan sayfada şifreleri yazdırabilir, çizgili yerlerinden kesip öğrencilere verebiliriz. Tabii günümüz şartlarında, şu an içinde bulunduğumuz şartlarda e, okullarımızda öğrenci olmadığı için bu mümkün değil. Ama uzaktan ne yapabiliriz? İşte ekran alıntısıyla resim formatında öğrencilerimize gerek WhatsApp gerekse değişik platformlardan bunları ulaştırabiliriz. Ben de kendi öğrencime göndereyim.
Öğrenci şifrelerini her zaman görebiliriz. Öğrenci kendisi değiştirse bile şifresini, biz onun şifresini yine de görebileceğiz. Öğrenci bilgilerini buradan düzenleyebiliriz. Burada istersek öğrencimizi kendi oluşturduğumuz başka bir sınıfa taşıyabilir. Adını veya şifresini değiştirebiliriz. Gelelim ödev verme konusuna. Matematik Eğitimhane nokta com sitesi ayrı bir platform olarak şu an halen devam ediyor olsa da Tekin Murat öğretmenimiz o portalı ayrı bir modül olarak buraya da eklemiş durumda. Gerekirse buradan ya da testler bölümündeki var olan testlerle konulardan seçeceğimiz herhangi bir konu testini öğrencilerimize ödev olarak gönderebiliriz. Biz ne verelim? Örneğin ses ve hece bilgisi konusuyla ilgili bir test gönderelim. Göndereceğimiz testin soru adedini buradan belirleyebiliyoruz arkadaşlar. Bana on, on beş ya da yirmi soruluk test hazırla diyebiliyoruz sisteme. Ben on soruluk bir test istiyorum. Testi göndermeden önce soruları kontrol ettiğinizde sistemin size sunduğu bir soruyu beğenmediğinizi ya da sınıfınıza uygun görmediğinizi varsayalım. Bu durumda sorunun yazılı olduğu bölümün hemen altındaki değiştir yazısını tıklayarak o soruyu değiştirme şansına da sahip oluyoruz. Testi gönderirken öğrencilerimize, e, dilersek sınıfın tamamına ya da seçtiğimiz belirli öğrencilere verme seçeneğimiz var. Konuyu iyi anlamadığını, pekiştirmesi gerektiğini düşündüğümüz öğrenci ya da öğrencileri seçerek sadece onlara aynı konuyla ilgili ödevler göndermeye devam edebiliriz. Tüm bu kontrollerden sonra ödev ver demem yeterli olacaktır. Verilen ödevin tarihi ve saati sistemde görünür olacak ve öğrencimiz sisteme giriş yaptığında da bu ödevi görebilecektir. Hemen bir öğrencimizin şifresiyle giriş yapıp ne olduğunu biz de görelim. Öğrencimiz üye adı ve şifresini yazıp sisteme giriş yaptığında ana sayfasında gönderdiğimiz ödevi görebiliyor. Arkadaşlarımı tıkladığında sınıfındaki arkadaşlarını ve aldıkları puanları görebiliyor. Yine öğrencimiz bulunduğu ili tıkladığında O ilde sisteme kayıtlı diğer öğrencilerin de performanslarını görme şansına sahip oluyor. Ve Türkiye genelini görmek istediğinde de buradan, hay maşallah, sistem <laughs> henüz e, deneme aşamasında olmasına rağmen seçili öğretmen arkadaşlarımız ve öğrencileri boş durmayıp daha şimdiden çalışmışlar. Evet, buradan da ülke genelinde sisteme kayıtlı öğrencilerin performansları takip edilebiliyor. Ödeve geçelim ana sayfaya dönüp. Öğrencimiz ödevi tıkladığında kendisi için gönderilmiş olan testin içeriğine ulaşabiliyor. Soruları okumadan hızlıca karambole cevaplıyorum ben şimdi. Bakalım sonuç ne olacak? <laughs> İnşallah çok fazla yanlış çıkmaz. Maşallah. Ee, <laughs> işte bu öğrencimiz ne yaptı? Okumadan, anlamadan ve düşünmeden anlık kararlarla cevap verdi sorulara. Doğru yaptığını düşündü ama bu şekilde karar vermenin nedenli yanlış olduğunu sonucunda görmüş oldu diyerek kendi şanssızlığımı örtmeye çalışayım. Ödev kontrolüne girdiğimizde burada öğrencimizin hangi sorulara hangi cevapları verdiğini görebiliyor. Konuyla ilgili hangi kazanımları elde edip edemediğini kontrol edebiliyoruz. Daha önceki öğrenci portalında bu bir eksiklikti. Tekin Murat öğretmenimizin bunu fark edip bu konuda da düzenlemeye gitmiş olması aslında isabet olmuş. Bu bağlamda kendisine bir kez daha teşekkür ediyorum şahsım adına. Şöyle bir durum var arkadaşlar. Diyelim ki öğrencimiz herhangi bir teste başladı. Fakat testi bitirmedi. Daha sonra devam ederim dedi. Bıraktı. Biz o testi bitmiş olarak göremiyoruz öğretmen olarak. Kontrolünü de yapamıyoruz. Unuttuğunu varsayalım öğrencimizin yapmayı. Ee, böyle bir durumda o ödevi kontrol etme şansımız kalmıyor. Öğrencimiz tekrar giriş yapıp aynı testi kaldığı yerden tamamlama şansına sahip. Öğretmen ödevi silmediği sürece. Ders Eğitimhane nokta com portalı ve kullanımı ile ilgili olarak şimdilik verilebilecek bilgileri elimden geldiğince, dilim döndüğünce aktarmaya çalıştım. Şimdilik diyorum çünkü bu portalın bu haliyle kalmayacağını rahatlıkla söyleyebilirim. Zira Tekin Murat öğretmenimizin ilerisi için sisteme farklı farklı modüller ekleyerek içeriği, sistemi geliştirmeye yönelik hayal ve planlarının olduğunu çok iyi biliyorum.
Kendisine eğitim adına yaptıkları ve yapacakları için de tüm öğretmen ve öğrencilerimiz adına bir kez daha teşekkür ediyorum. Ders Eğitimhane nokta com'un da hepimiz için hayırlı olması temennisiyle yaklaşan yeni yılın herkese sağlık, başarı, mutluluk getirmesini diliyor. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.